Bugün o çok bilmiş akinatörü
Alt edeceğiz.
Ne yapayım?
yani inşallah edebiliriz. Amin. Çok trajik girdim video arkadaşlar. Durun bir kendimi tanıtayım. İlk defa belki bu, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız olacak. Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün ikinci akinatör videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. İlki gerçekten çok beğenildi. Destekleriniz için ve güzel yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Geçen videoyu baktım beğenilmiş, güzel yorumlar gelmiş abi, ikincisini çekelim dedik bu sefer. Ama birazcık farklı bir konsepte çekeceğim. Bilginize şimdi anlatayım. Ben anlatırken arkadaşlar sizler de hala kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim ve altı bin like'ı zorlarsak çok sevinirim arkadaşlar. Destek ve motivasyon like'ımız altı bin like'tır. Belirteyim ki çok rahat bir şekilde altı bin like'ı yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada üç tane karakter seçeceğiz. Tamam, seçeceğiz, seçeceğiz değil, seçeceğiz. Bir an peltekleştim. Şimdi burada üç tane karakter seçeceğiz arkadaşlar. Buradaki karakterler rastgele gelecek. Tüm askerlerimiz burada var. Rastgele dönecek dönecek bir tanesini çıkartacak bize. Bakalım o askeri bulabilecek mi akinatörcüğümüz? Hemen ilk askeri seçiyorum vakit kaybetmeden. Dalkavuk. Tamam. Şimdi ilk dalkavuğu arkadaşlar tutacağız ve bu sefer hiç seslendirmeyeceğim. Dalkavuk kelimesini akinatörü açınca kullanmayacağım. Bence akinatör bizi dinliyor. Akinatörü açtık arkadaşlar. Şuradan çarpıya basayım. Hop, hadi bakalım bir karakter düşün. Düşündük. Aklımızda söylemeyeceğiz. Hadi bakalım bana meydan oku diyor. Hadi diyelim. Karakterin kız mı? Abicim öyle bir soru sordun ki. Kız mı lan? Dur düşüneyim. Kız mısın? Değil. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin bir hayvan mı? Herhalde. Lan <laughs> futbolcu mu? Kız değil. Hayvan değil. Futbolcu da değil. Hayır. Hayır abicim. Karakterin insan da değil. Karakterin gerçek hayatta var mı? Gerçek hayatta var mı lan? Google'dan baktım, gerçek hayatta yokmuş. Hayır diyeceğim. Bir çizgi filmden mi? Hayır. İki bacak üzerinde mi yürümekte? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Hmm. Evet. Oyun karakteri. Karakterin uçabiliyor mu? Oğlum. Şşş. Bilemezsin. E kankam uçabiliyorsa herhalde kanatları da vardır değil mi? Yani elektrik mi üretmekte? Eğer bunun cevabını evet dersem hangi asker çıkacak biliyor musunuz? Seslendirmeyeceğim. Bakın ahan da ahan da bu çıkacak bak. Eğer evet dersem bunu gösterecek bize. Hayır diyeceğim. Bakalım ne soracak bu sefer. Minecraft'tan mı? Hayır. Karakterin Clash Royale oyunundan mı? Aslında evet ama ben hayır'ı tıklayacağım. Bakalım. Evet diyeceğim lan, evet diyeceğim. Yeşil renkte mi? Bilmiyorum. Yeşil renk bilmiyorum dedim ya. Bebek mi? Hayır. An değil. Kas mı takmakta? Kask mı takmakta? Hayır. Ateş üfler mi? Bak yaklaşıyorsun ama hayır. Küçük mü? Evet. Mavi mi? Rengine göre değişiyor lan. Evet. Evet. Karakterim ben. <laughs> Hayır, sen değilsin. Çoğu zaman şapka da takmıyor. Oğlum o son iki soru çok yakınlaşmıştın ya. Silahla hayır. Blue hayır, ne alakası var? Oğlum ben kazandım. Yemin ederim ben kazandım. Bir dakika. Oğlum Akinatörü alt ettim ya. Bir dakika, heyecan yaptım. Heyecan yaptım, bir dakika. Bir dakika tekrar açacağım. Maviydi lan. Mavi değil mi? Bir dakika şurada. Mavi tamam. Ee, ne artistik yapıyorsun? Doğru soru, doğru cevap dedim. Tamam. Bir de bir biz kazandık Akinatörü. Egale ettik arkadaşlar. Dur lan, ne diyor? Ee, tebrikler, aşağıdaki seçeneklerden birini seçerek karakterin ve muhteşem... Hayır sağ ol diyeceğim. Oğlum bize çıkarmadı karakteri gerçekten. Şaka gibi. Tamam. Bir tane daha seçeceğim karakter, bir dakika. Tamam, biz bir de bir yaptık. Eğer ben videoda montaj kısmında yanlış bir soruya cevap vermişsem oradan bakacağım. Hemen ikinci soruya cevap vereyim ama yanlış. Bir Clash Royale vardı arkadaşlar. Unutmuyoruz bakın. Unutmuyoruz. Bir Clash Royale vardı. Oradakine hayır dedim. Niye? Çünkü ben Clash of Clans'taki oyundan örnek vererekten o karakteri seçtim. <gasps> Anladınız siz. Nefesim yetmedi. Bir dakika şunun bir bakayım. En son nasıl bir tipi vardı unutmuşum ya. Şimdi Akinatör arkadaşlar uygulamayı indirirken diyor ki mikrofona erişmek istiyorum, şuna erişmek istiyorum, buna erişmek istiyorum diye sorular soruyor ya mesela uygulamalarda. O yüzden o karakteri sesli söylemiyorum. O yüzden bilmeyecek. Bence bu yüzden bilemedi. Sizce? Şimdi bakın, aha da burada. Tipi morumtrak, tamam mı? Morumtrak karada gidiyor. Tamam. Morumtrak karada gidiyor. Tamam. Şimdi bu burada kalsın. E bu kız mı erkek mi? Gençler bu ne? Allah'tan Allah'tan bilmiyorum seçeneği var. Bilmiyorum abicim. Hayvan mı? Hayır. Hayır, Türk'te değil. E, bilmiyorum dedim ya. Gerçek değil. E, saçı var. Hayır yoktu. Hayır yok. Çünkü bir kep takıyor arkadaşlar. İki bacak üzerinde yürümekte. Uzayla ilişkisi yok. Korku türünde hayır. Karakterim savaşır evet. Brawl Stars'ta yok. Hayır. Çizgi filmden değil. Kılıç ile savaşmaz. Şey fırlatıyor. Hayır. Sen mi kontrol etmektesin? Hani neye göre biz bırakıyoruz ama kendisi gidiyor hani sonuç olarak. Bilmiyorum. Telefon oyunundan, Minecraft'tan değil. Clash Royale oyunundan değil. Brawl Stars oyunundan da değil. Abim iki oyun söylüyorsa üçüncüsünü çıkarsan bulacaksın. Uzayda bulunmadı. Kuyruğu var mı? Bakayım, yoktu lan. Kuyruğu var mı? Bir dakika tekrar kontrol edeceğim ben, hani bir gözümce canlandırayım. Kuyruğu yok. Sadece mor bir kostüm gidiyor. Şapka var, o kadar. Yüzü bile gözükmüyor. Burnu bile var dese yok diyeceğim yani, öyle söyleyeyim. Hayır diyeceğim, kuyruğu yok. Karakter küçük mü? Herhalde. Savaşçı evet. Mor mu? Evet. Evet. Hayır lan, canavar değil ya. Canavar mı? Değil değil, canavar değil. Bunun sesi niye gitti bu Akinatör'ün? Kapatıp açacağım. Hayır değil diyeceğim. Vallahi bildi. <laughs> Oğlum o kadar şeyi biliyorsun. Yani Vallahi helal olsun. Bildin, tamam. Ben bir de arkadaşlar o karakteri bir kapatıp açacağım. Oyunun müziği gitti. Ben bu karakteri tekrar sormak istiyorum ya. İçimde kaldı. Vallahi tekrar soracağım arkadaşlar. Hızlı hızlı sorulara cevap vereceğiz. Hemen vakit kaybetmeyelim. İlerleyeceğiz. Bakalım bulacak mı? Karakterin kadın değil. Hayır. Karakterin savaşıyor. Evet. Karakterin Brawl Stars oyunundan değil. Sen mi kontrol etmek istesin? Bilmiyorum. Kılıç ile savaşmaz. Saçı yok. Şekli hayvan şeklinde. Uçabiliyor. Bir ejder ile bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Kanatları var. Elektrik üretmiyor. Clash, evet diyeceğim bu sefer lan. Ateş ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Clash of Clans oyunundan. Küçük. Yeş lan yeşil değil ama evet diyeceğim bu sefer. Mavi çünkü. Mavi. Ne alakası var yeteneksiz lan? Yeş Bilmiyorum. Hayır. Evet diyeceğim yeşil. Karakter bebek mi? Hayır. Hayır. Ya abicim bilemiyor gerçekten. Yine bilemedi ya. Hayır diyeceğim. Dur. Brawl Stars'la ilişkisi yok. Karakterim kadın da değil. Gerçek de değil. Saçı da yok. Hayvan şeklinde evet. Karakterim kötü değil. Savaşıyor. Çizgi filmden mi? Yani bilmiyorum. Ayakkabı giymiyor. Pokemon mu? Hayır. Uçabiliyor mu? Evet. Ejderha ile bağlantısı var diyeceğim. Mavi renkte. Şimşekle ilgisi? Hayır yok. Uzayla ilgisi mi? Hayır. Ateş üflemiyor. Şey atıyor arkadaşlar. Kara iksir atıyor. Telefon oyunundan. Elektrik üretmiyor. Artık şey, bırak şu elektriği. Küçük mü? Evet. Clash of Clans oyunundan. Yeşil renkte. Bebek ejder değil. Hayır. Yeşil renkte değil. Hayır. Mavi renkte. Hayır. Mavi evet. Çoğu zaman şapka mı katıyor? Hayır. Buldu. Sonunda buldu. Dur lan, etraf tükürük oldu. Gençler şekerim düştü. Bayram şekeri yer misiniz? Kendime geldim bir dakika. Şimdi dal kavuk mu? Hayır değil mi lan? Tamam evet evet bildin. Hakkını yemeyelim. Ok diyeceğiz. Reklam Allah'ım. Tamam, sorularda böyle bir sıkıntı olsa da ben cevap verdim sorulara ama tamam diyeceğim. Şimdi bir tane daha karakter seçiyorum. Ya hava, hava olmasın bu sefer. Bunu çok rahat bilir zaten. İki kanadı var, bir kuyruğu var anasını satayım. Oo bir dakika, bunu bilemez. Bunu bilemez. Niye bilemez? Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Açıl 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 hadi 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 hadi. Açıl. Bak. Ha ha açıldı. Lan dur. Şurada sarı renkte, tamam ismini söylemeyeceğim. Sarı. Ha, ha tamam. Özellikleri bu. Tamam, cinsiyeti de belli. Hadi akinatör. Hadi bakalım. Bana meydan oku. Hadi diyelim. Ya niye ses gitti yine? Tamam kapattı, açtım, kendine geldi. Çarpıya basayım. Bana meydan oku. Hadi diyelim. Şimdi saçı var mı? Unuttum lan. La oğlum Clash'a gireyim derken yanlışlıkla bunu kapattım ya. Var, saçı var. Tamam, Brawl Stars oyunundan mı? Yok, hayır. Saçı var. Hayır kadın. Savaşıyor mu? Yani hayır, savaşmıyor. Savaşıyor aslında ya. Hayır, korku üzerinde gerçek hayatta yok. Aslında doktorlarımız var da yani nispeten denebilir. Saçı e, siyah saçlı mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Herhalde. Sarı saçlı mı? Tamam. Evet evet sarı saçlı. Oyun karakteri iki kere soruyor. Tweet ediyor bak, emin misin? Oyun karakteri bir telefon oyunundan, özel güçleri var. Kanatları var. Karakterin ne görünümünü sen mi ayarladın? Hayır, ben ayarlamıyorum. Clash of Clans oyunundan mı? Bir melek mi bildi? Kral Niye böyle çıkıyor? Bir şey söyleyeyim mi? Az önce orada bir yazı çıktı ya. Hani o yazı neymiş biliyor musun? Diyor ki ben senin karakterini bildim. Akinatör diyor, bak senin karakterini bildim. Ama diyor ki reklam izlersen senin karakterini söylerim dedim de git. Tabii ki reklam izlerim dedim. Doğru bildi lan. Vallahi doğru bildi. Evet diyeceğim. Vallahi yani ilkinde alt e- ya şimdi ilkinde alt ettik mi kankam? Hani sonuç olarak reklam izlemediğimiz için karşımıza çıkarmadı. Vallahi sanki o bizi alt etti ama neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlar. Gerçekten eğlenceli bir video oldu. İnanılmaz aksiyon, atraks, at action verdik yani anladığınız kadarıyla. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 çok, çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye. Like atın.